Evet sevgili arkadaşlarım. Yine geometrik cisimleri yapıyoruz. İlk nesnemiz kare. Şuradan nesneyi inceleyebilirsiniz. Karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Evet, bakalım. Evet, eşit. Köşe sayısı sayalım. 1, 2, 3, 4. 4 yazalım. Kenar sayısı 1, 2, 3, 4. Burası da kenar sayısı da 4'müş. Evet, dikdörtgenin iki uzun iki kısa kenarı vardır. İki uzun, iki kısa, iki uzun, iki kısa kenarı vardır. Karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Karşılıklı kenarları birbirine eşit. Köşe sayısı sayalım. 1, 2, 3, 4. Köşe sayısı 4. Kenar sayısı sayalım. 1, 2, 3, 4. 4'müş. Buraya da 4 yazalım. Burada üçgenin bir sürü farklı nesneleri var. Bu normal nesne üçgen, bildiğiniz üçgen. Bu onun bir değişiği, bu bir değişiği. Köşe sayısı sayalım. 1, 2, 3. 3. Kenar sayısı 1, 2, 3. 3. Sıradaki nesnemiz çember. Köşe sayısı 0. Kenar sayısı, kenarı hiç yok zaten, 0. Daire. Köşe sayısı 0. Kenar sayısı yine yok. 0. Herkese çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Görüşürüz.